Arkadaşlar, herkese selamlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi bugün altınla Bitcoin'e bakacağız. Bitcoin 89.300 doları gördü ve 89.300 dolardan destekleri kıra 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 önce 86.200'ü kırdı. Sonra 87.400'ü kırdı. Ondan sonra da şu anda 87.000 dolar civarında. Bitcoin'de burada ana destek artık bizim için iki yer var. 85 85.300 dolar. 85.300 doları kaybetmediği sürece Bitcoin'in yönü yükseliştir. 85.300 dolara gelirse Bitcoin ve buralarda bir kırmaya çalışırsa burayı, Bitcoin ile alakalı tekrardan bir karar aşaması olabilir. Bu nedenle bekleyeceğiz, göreceğiz. Ben sizlere bunu buradan anlatmış olacağım. Şimdi altında da 4150 4150 kırıldı. 4150'den sonra bugün 4118 desteğine kadar bir geri çekilme oldu. Şu anda fiyatı 4134. 4150'nin altında kaldığı sürece altının yönü de düşüştür değerli kardeşlerim benim. Bilginize sunuyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.